Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Farklı hesaptayım bugün. Hesap çal. Oy arkadaşlar, bakın kafasız aldım. Bakın kafam yok. Herkes kafasız aldı. Oyun bedava da. Arkadaşlar siz niye ışınlanıyorsunuz? Neyse hemen girelim. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bekliyoruz. Bekliyoruz. Bahlıyoruz. Beyler Ahmet Muhsin kim? Ben de arkadaşlıkmış. Niye açılmıyor? Oyun açıl. Oyun açıl. Oyun açıl. Oyun açıl. Mantarını oyun açıl. İfadelerini. Oyun açıl. Lan internetinin. Beyler internet çok güzel. Beyler yani adresi dayalı bir paranoya olabilirse yani benim interneti bir yükseltsin agalar ya. Yükseltin oğlum interneti ya. Bu ne? Hay John the. Arkadaşlar çıkalım bence. Beyler Blox Fruits oynayacağız. Beyler internet aşık oldum. Beyler size sözüm olsun, bu video biraz kısa oldu ama. Neyse bugün bulabilirsek bir obi girelim. Diyeceğim de. Beyler internet çok güzel.
Ne yapıyorsunuz?
Yer çekimi obi ama her. Neyse arkadaşlar size sözüm olsun, bir sonraki hafta çekeceğim. Hadi görüşürüz.